Hocam ben bir şey sorabilir miyim? Bugünkü derste BTK'nin de açıklaması. BTK nasıl bu kadar rahat demeçler verebiliyor ya da
Yani o tabii şimdi şu anda Türkiye'deki siyasi ortam bunların böyle pervasız olmasına izin veren bir ortam. İşte Avrupa Birliği, Amerika, operasyon falan derken bunlar da nasıl olsa kapatılıyoruz. Anlamlı bir iş yapıp da Apo'nun gözüne girelim diye ifade ediyorlar. Yani siz ne kadar dirençsiz olursanız onlar bu kadar çok konuşmaya devam edeceklerdir. Bunun anlamı da bu. Saldırganlık bir yönetici vasfı olamaz. Adam, o da onu söylüyor. Öbürü başka bir şey söylüyor. Ben baktım ki tamam, adamların şeyi bozuk. Yunanistan tarafında yer almışlar. Kesin.
Kırmızı kuvvetlere geçmişler yani.
Tamam, yani hepsini de tanıyorum. Yani hiçbirisinin içerisinde şey yoktur yani.
Bardak var olmuş. Ama bu ikinci jüriniz.
Bizim şey de biraz öyle. Evet. İki, bir de üçü var, bir de dördü oldu. <laughs> Şimdi dedim ki sırayla cevap verin. Şimdi önce o saldırgandan başladım. Saldırgan yönetici vasfı olur mu olmaz mı? Dedim ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bütün yönetim organizasyon kitaplarında ve yönetimle ilgilenenler iki türlü stratejinin olduğundan bahsederler. Birisi savunmacı strateji, birisi de agresif yani saldırgan strateji. Saldırgan demek avami tabirle silahla, harple, mafyayla yapılan bir aktivite demek değildir. Saldırgan demek bir ülkeye satacağınız bir malı eğer normal şartlarda içeri almıyorlarsa siz Avrupa Birliği üyesi olduğunuz için bunun içerisinde Made in Indiana deyip Hindistan veya Tunus markasıyla kapıdan koymadıklarını pencereden sokmak demek. Saldırgan olmak demek risk alma kabiliyeti yüksek olmak demek. Buradaki avami anlamda bunu değerlendirmek mümkün değil. Kaldı ki hadi kaldırdık. Ne diyeceğiz? Yönetici ılık olmalıdır. Yönetici sümsük olmalıdır. Yönetici edilgen olmalıdır. Yönetici efemine olmalıdır. Kabulcü olmalıdır dediğiniz zaman o zaman dedim tam emperyalizmin ağzına uygun lokma haline getirmiş olursunuz toplumu. Bir. İkincisi döndüm bu şeye.
CC.
CC'ye. Dedim ona ki ben dedim buranın Bizans olduğunu biliyordum ama buranın Bizanslar olduğunu bilmiyordum. Dedi ki ukalalık etmez ve hakaret edemezsin dedi jüriye arkadan birisi. Dedim ki siz niye bana hakaret ettiniz? Biz dedi görüşümüzü ben de görüş belirtiyorum dedim. Ben de görüşümü dinleyin dedim. O kadar şey olmayın, heyecanlanmayın dedim. Yani orada oturmanız tahakküm.
Yönetici olmanız, saldırgan olmanız gerektirmez.
Orada oturmanız dedim, tahakküm etmenizi gerektirecek bir sonuç üretmez dedim. Ben buna da izin vermem burada dedim. Ondan sonra dedim ki ben burada bir bilimsel platforma geldiğimi hissediyordum ama gördüğüm kadarıyla kendimi İspanya'da 1556'larda Engizisyon mahkemesinin karşısındaymış gibi hissettim. Siz benim dilimi ve dinimi yargılamaktan sorumlu heyet değilsiniz. Yani burada söylenenlerin veya yazılanların sebep-sonuç ilişkisini bulup bunu sistematik ve metodolojik bir şekilde ortaya konup konulmadığına tartışacak yerinde işi içeriye döndürüp sonra da şartlandırıp yönlendirerek böyle yapıyorsunuz.
Kişiselleştirerek.
Bu da bir jüriye yakışmaz dedim. Bu jüriden herhangi bir titr, herhangi bir olumlu şey bana çıkması benim için züldür dedim. Kapıdan tam çıkıyorum. Çıkarken bir dakika bir dakika dediler. Yani biz onu demek istemedik de bilmem ne falan. Ben şimdi dedim ki döndüm geri tekrar dedim. Yani bu burjuvazinin Anadolu çocuklarına karşı bir tavrıdır. Bunu ben gayet iyi anlıyorum. Dedi ki ya burada bir Hayri Ülgen şey İstanbullu. Dedim İstanbullu başka, burjuva başka, bir çalışın gelin Allah'a ısmarladık.
Başka siz onu da karın.
Kapıdan çıktım gittim. Ramazan Taşdurmaz hemen beni çağırdı 3 gün sonra. Acilen soruşturma açtı. Şeye hakaret, jüriye hakaret. Efendim bir bilim adamı önce haddini bilmelidir. Ama öbürü de var ya, bir de haddini bildirmek var.
Evet.
Haddini bilmek var, doğru bu. Haddini karşı taraf bilirse siz de bilirsiniz. Karşı taraf aşarsa siz de bildirirsiniz.
Saldırganlaştı. Aynen.
Şimdi buradan geçtik. Şimdi bak. Daha önce 3-2 kaybetmiştim, bu sefer 5-0 kaybettim.
İyi, hak ettiniz mi?
Geldik.
Ama bu 5-0'a daha çok sevinmişsindir inanıyorum.
Kesinlikle öyle. Bir daha müracaat ettim. Bir daha çağırdılar, gittik. Bilimden geçiyoruz abi. Dilden geçiyoruz. Dinden geçiyoruz. İmandan geçiyoruz. Ulan bu şeyde sözden geçemiyoruz. Bir tuhaf bir iş. Girdik şeye, içeriye. Bütün soruları sordular. Artık bir baktım yumuşamışlar. Dedim tamam. Aldım.
Gene aynı adamlar mı?
Yok, bunlar üçü oradan hep böyle devşirme, toplama oluyor.
Ha. Ha.
Neyse sordular. Hepsini cevaplandırdım soruların. Başka soru var mı deyince Trabzon'dan gelen bir üye. Dedi ki 100 lira param var. Bir mal aldım, 120 liraya sattım. Yüzde kaç kar ettim? Ey Allah'ım yarabbim. Tam topa istiyor ama adam. Ben döndüm dedim beyefendi siz benim zekamı ölçüyorsanız ben buraya gelmeden önce o testlerden geçtim. Dedi ki ukalalık etme cevap ver. Siz ukalalık etme. Doğru dürüst soru sor. Sesimi yükseltti. Çık dışarıya, sen çık dışarıya. Jüri başkanı jüri.
Ya o soru olmasa durumu kurtarır.
Ya kurtarmıştı. Baş ne çık dışarıya, ne jüri başkanı Özcan Bey rica edeyim yani falan filan. Şöyle bir döndüm. Ulan bir gün. Adamı bir daha da görmedim yani, Allah elimde bir gün görürse herhalde. Hesabını göreceğim. Hiç verme. O yazdım onu. Neyse çıktım dışarıya. 1,5 saat tartıştılar. 1,5 saat sonra çağırdılar, girdim. Dediler sınavı kaybettin. Bir dahaki sene.
Yani bir kere mi giriyorsun?
Kaç senede bir kere. Bir de o zaman şeydi yani filmde de geçtiğimiz için dördüncü hak vardı. Yani yoksa şimdi yok.
Hmm.
Şimdi bölüm değişti. Neyse.
Yine iki kere mi giriyor?
Böylece girdim. Yok 3 kere.
İki kere. Ha.
3'ten sonra bölüm değişti. Başka bölümden müracaat ettim. Neyse gittim. Dördüncüye de dedim bunlar bana vermeyecekler. Benim genel müdür olarak tayinimi yapacaklar. Şimdi bu Namık Kemal Zeybek Kültür Bakanı, Volkan Sungurlu Adalet Bakanı filan tayinimi yapacaklar. Ben de bütün şeyleri aldım. Yazdığım eserleri, doktora tezimi, yüksek lisans tezimi, yazdığım kitapları, yazdığım makaleleri, dergileri, mergileri bir çuval böyle şey doldurdum. Onları götürmeye gerek yoktu ama ben nasıl olsa vermeyecekler. Bunları üniversitenin önünde yakacağım.
Bırakma. He.
Gazeteciler de Mehmet Gül'e telefon ettim. Dedim ki Mehmetciğim bana dedim şu Reha Muhtar'ı bir ayarla. Abi ben yarım saat bir programına çıkacağım. Adam diyor ki Özcan Yeniçeri bilimsel, yazdığı eserler bilimseldir diye yazmış, bitirmiş. Bilgisayardan çıkarmış. Altına orada ikna etmişler. Oraya yazmış ki tükenmez kalemden ancak doçentlik için yeterli değildir. Tükenmez kalemden. Bunların hepsini orada göstereceğim. Aldım, yanıma da aldım. Neyse. Gittik. Ulan jürinin içine yine ikisi değişmiş. İki jüri gelmiş. O evvelki jürinin iki tane iyisi orada duruyor. Öbürü zaten girmemiş. Yedek girdi o şey.
He.
100 lira 120 lira kendisi.
Salak mı girmemişti? Jüri iyileşmiş.
Ondan sonra jüri ne oldu bilmiyorum ama ben hiç bir umudum yok artık. Bizim için şey oldu artık bir rutin hadise.
Bütün şeyin üniversitenin önünde onu yakma üzerine
Ben onu çözmüş. Sabah 3 tane kamera geldi yani. Yani çekiyor işte sınav bilmem üniversiteyi çekiyor. Bilmem ne çocukların girişini çıkışını çekiyorlar.
hazırlık yapıyorlar aslında.
Hazırlık yapıyorlar. Ben de işte yakarken yerleri de belirledik kendileriyle. Ben öyle girdim içeriye. İçeriye girdim abi birkaç tane soru sordular. Tamam çık dışarıya, çıktım dışarıya. Dedi, ondan sonra gir içeri girdim dediler tebrik ederiz. Ya tamam.
Hepsi melek olmuş.
Ya şaşırdım. Şimdi ben negatife alıştım ya. Şimdi birden evet deyince hayır yok şimdi.
Sarılıp öpüyorlar, tebrik edersiniz.
Tabii hayır deyince ben böyle afalladım tabii. Cümleleri şimdi buna dönüştürmem lazım. Dedim ya gecikmiş adalet adalet değildir ama neyse.
Dedi ki işte ya sana iş buluyorum aklıma geçmiyor kardeşim dedi. Ya kaybediyorsun aynı şeyleri söylüyorsun, kazanıyorsun aynı şeyleri söylüyorsun. Neyse şimdi
Ben fikir üretiyorum. Her zaman söyleyecek bir şey yok.
kapıda adamlar bekliyor.
<laughs> Git oradan. <laughs>
Onlara hesap vereceğiz. Ulan şimdi ne yapacağız? Dışarı çıktım dedim ki ya arkadaşlar çıktım ya ne oldu lan dedim ya.
Kasım abi bir omuza koydum.
Yani iş tamam filan. Ve hocam bir rap lan yok.
Ne raporu sus lan. Bitti o iş. O dündü.
Şimdi aldım aşağıya götürdüm bunları. Dedim 35 bin lira verdim o zaman. Hiç unutmuyorum şey yemek götürdüm bunları.
Evet.
Hocaları götürmedim.
He.
Zehir zıkkım olsun onlara. Bunu götürdüm bunları.
Hafize.
Kameramanlar
Kameramanları yedirdim abi güzelce.
Hafize.
Aman gözünüzü seveyim siz dedim gidin başka haber bulun.
Bende var. Çantamda.
Reha Muhtar'a da selamlar.
Orada.
Tamam mı?
Bavul olan.
belki profesörlüğümüzde yaparız onu.
<laughs> Ya.